Arkadaşlar hepinize selamlar. Cyberpunk'ın yeni bir bölümüne hoş geldiniz. 15 veya 14, 16 hangi bölümse artık. Yani artık orasının bir önemi yok. Hikayeye kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bayel'i arayacağız. Ara diyor Bayel'i. Bir öğrenelim bakalım ne olacak bununla. En sonunda bir adamı kaçırmıştık ama unuttum ben onu. Arıyoruz şu an Bayel'i. Bayel de kim belli değil, anasını satayım.
V, what's shaking?
Hiçbir şey yok.
Need to make contact with the Voodoo Boys chief if you can swing it.
Burada olanlarıyla şefiyle görüşmem gerek.
All right, all right. Straight to heavy business.
Yani sana hal hatır soracak değilim.
Now, that'd be Maman Brigitte. Be tough getting a word into her.
You really don't do any biz with them?
Not with the chefs, chefins, priests, and whatnot.
Onlarla çalışıyor musun hiç? Çalıştın mı lan?
All got dirigible-sized egos, won't talk to lowly me. But if you insist, I can ask around, try to set something up. I'll just need some details first.
Tamam, sen bana bir mevzuyu öğren gel. Elimde istedikleri bir şey var.
Got something they want.
Truly? Want to sell something to the VDBs? Trust me, they don't want it, they don't need it.
Ya sen karışma arasına.
They're isolated, insulated, they got their own contracts, tech, networks. But have it your way. Okay, I'll see what I can do and get back to you.
Tamam, ben bilirim. Okey, sen bana haber vermeye çalış. Diğer ipuçlarını izleriz. İyi tamam. Onu yaparız. Bunu yaptık. Bir de Sakemura'yı bir gün bekleyecektik. Onu hemen şey yapalım. Neredeydi bu? Bunu izleyelim biz bir. Sakemura ile buluşmaya gidelim. 4 kilometrelik yol var anasını satayım yani. Yeni planlar, baskın, cenaze baskını yapacaktık. Orada merhum Arasaka'nın kızıyla görüşecektik. Ya, vallahi boş boş iş uğraşıyoruz sırf götümüzü kurtarmak için ha. Yoksa Arasaka'ları ben de sevmem. Yani ölmüş gitmiş ne olacak bana ne. Can abim öldürmeye çalışmış zamanında. Yani o yaptıysa biz de yapmalıyız. Çünkü ben tam Can abiciyim. Bizim bir biraz geri zekalı. Sen arabayı düzgün kullansana. Ne oluyor lan? Bir şey sıkıyor bana sanki ya. Dağlardan, bayırlardan hoplaya, kaçlaya, hoplaya, zıplaya gidiyoruz ha. Bakalım sonumuz hayır olsun. Ya 2 kilometre nedir anasını satayım. Yavaş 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 yavaş. Az daha götü başı dağıtıyorduk ya. Şöyle bir de bizim adama yakından fokus. Karizma ya. Vallahi karizma. Red Peaks'e geldik. Burası neresi lan? Geldik doğrusu buraya. Aha bu otel. Oo, oteldeydi en son. Hoffman'ın ananın. Hay Allah'ım ya. Önümde niye spawn oluyorsun ki sen ya? Yani ehliyetini kasaptan mı aldın be adam?
Önümüze bakalım yoksa bir anda önümüze araba atılıyor. Yani bizi bir kumpas kuruluyor oyun tarafından. Yani ben böyle bir şey anlamıyorum. Ben böyle şey istemiyorum. Buradan aşağı giriyoruz değil mi? Böyle girdik artık. Devam devam devam. Bayağı.
V, consider this your lucky day. You hear Pacifica call and you make sweet love to it, that is.
İyi.
Got something for me?
Bir şey mi çıkardın?
Well, it's like I said. Whatever you're peddling, the VDBS are just not in the market. But they have another task that needs doing, so I volunteered you.
Dönüş kaçırma.
Do it well, and you'll get your audience with Brigitte.
Tamam. Kimle konuşacağız?
Okay, so who do I talk to and how?
Söyle bakalım.
Hit the chapel on Sloan. Look for the altar inside. Someone will touch you, nod to you.
Anasını satayım. Nereye gidiyoruz?
Something spooky.
Nasıl bir tarikata buluşuyoruz biz ya?
Got it. Thanks.
Gir şu yoldan abi. Neyse. O görev bizi biraz bozar. Biz bir Takemura ile bir... Lan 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 dönüşü kaçırdık. Dön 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 dön. Dön dönüşü yap. Takemura ben geliyorum da yine bizi ipsiz sapsız yerde bekliyorsun ya. Adam akıllı bir otel bahçesinde, çay bahçesinde bizi beklesen ne olur? Ölür müydün? Ha? Senin metal parçası. Aha orada. Dur şunun üzerine. Yok burada değilmiş. Şunun içinde. Ne oldu lan? İyi tamam. Madem motor sürmemi istemiyorsun. Neredesin sen? Takemura.
Excellent timing.
How'd your recon go?
Yo ben bayağı oldu gelmeli.
I believe I have collected enough to try.
Nasıl geçti? Konuşsana.
The complex is well guarded, but we should manage.
Öyle mi?
The floats stand in the main warehouse. Your task is simple, to get inside.
İçeri girmek.
How?
Nasıl?
The more quiet, the better. But you are the thief. I will not question your skill.
Bana bir de arsız dersen senin götünü pandiklerim ha.
Once there, you must locate the largest platform and infect its system.
Where you gonna be?
Sen ne yapacaksın?
I will create a diversion. They should not discover our intentions. Do you know what Arasaka despises the most, confuses them?
Okey.
When communication fails, when they cannot talk to each other, they are first to cry, sabotage.
Lan CSGO'daki hepsi adamlara benziyorlar. Hileci hileci diye.
混乱するな。
Kaos. Kaos mu dedin? Ne dedi o?
I'll be in touch.
Tamam şimdi göreve mi gidiyoruz? Ama bak ben süreyim işte. Vallahi deli oldum. Hey. Aa, buradan mı? Sessizce girecektik değil mi?
Anasını satayım, sessizce dedik görev bitiyordu az kalsın. Vallahi başlamadan bitiyordu. Şunları kapat bari. Makine tüfekler var. Burası kilitli. Oradan bir girişimiz yok şimdilik. Arasaka askerleri. Engeli yükselt, uzak. Kaldır bir bakalım, dikkatleri dağılacak mı ona? Yo yok, kamera. Şunu. Abi bir saniye, ben burayı kapatacağım bir. Sen beni görme, ben seni görmeyeyim. Tamam, orayı da kapattık. Da. Kapattık da. Ben oraya nasıl gireceğim arkadaş? Şöyle dikkat mi? Abi selamünaleyküm, ben bir araştırma yapmaya. Abicim robotlara bak, ben nasıl buraya gizli gizli gireyim ki? Yok, buradan da tırmanılmıyor. Dur, biz bulacağız abi bunları. Aha. Devam et.
I'm in.
Depo içerideyim.
Good. Now try to enter the warehouse.
Aynen, devasa bir robot var.
I will draw their attention away.
Şu robotu nasıl geçeceğim ben? Söyler misin? Bir şuna bir sızalım be. 55. Neydi o? 7 ay. Oha, bir anda hepsi gitti. Optik sıfırlama da 7 diyor anasını satayım. O arka arkaya gidiyor herhalde. Dikkatlerini dağıtacaktım ya. Böyle anlaşmıştık seninle. Yani adam
You are an easy target when you step out.
öyle diyorsun, güzel diyorsun, hoş diyorsun ha.
Ah, even I see you now.
E gör. Nereye gireyim ki? Aa, depo girişi buradan galiba. Benim saklandığımı kim çıkarmış? Ben saklanmıyorum. Ulan oğlum. Oho, robot ilgileniyor lan. Robot sen ne anlıyorsun peki bu işten? Mal fark etmedi. Götünün dibinden gittim. Fark etmedi geri zekalı.
Depodayım.
Okay, I'm in.
İçerideyiz koçum.
Find the largest float. They are controlled from
Kontroller içinde olmalı diyorsun ha.
inside. The tech, it could be an ordinary terminal.
Bir sen. Bilmiyor musun oğlum?
Gotcha. How's things at your end?
Good. I will reach the control room and make a terrible mess.
Seninle konuşan...
Very well. I am ready.
Hazır mısın? Ben buraya gireyim.
When you finish, I'll make the system sick.
Abi bir şey diyeceğim. Kötü bir haberim var da bu kapı açılmıyor. Nereden gireceğiz biz buraya? Sen dikkat mi dağıtacaksın da gireceğim? Aha. Demek giriş bu taraftan. Adamları bulup işaretlemek lazım ki ona göre nereden nereye, nelerin hangi durumları... Öldürsek bir şey olur mu? Denemek istiyorum öldürmeyi. Öldür bakalım bir şey olacak mı? Aa bir şey olmadı. Öldürebiliyormuşuz aslında. Tüh. Bilgisayarların kontrolünü ele geçirebiliyoruz mu? Eğer kontrolü ele geçirirsek ne olur? Ne olur biliyor musunuz? Yerel ağlara gir. Lan! Abi abi! Kapat. Arkada adam var, kameram var. Biri mi geliyor lan? Oğlum bu adamı da öyle bir yerde öldürdük ki. Şimdi buradan yolumuza devam edelim. Orada ben bir kamerayı kapattım. Şuradan mı çıkayım? Şuradan en köşeden çıkayım, en köşeden ilerleyeyim ben. Ya da buradan başka bir yere mi gidiyor? Yok, buradan başka bir yere gitmiyor. Orada birini işaretledim. Onun hareketleri... Yani keskin nişancı gözüyle bakabiliriz o adama aslında. Tam orada bir keskin nişancı görevinde bulunuyor. Şurada bir adam daha var. Bak bu adamları işaretlemek neden çok önemli? Bize hareket alanı kazandırıyor. Neyin? Hadi lan bir dur. Fare hareket etme de şunu bir dikkatini dağıtıp şunu ortadan kaldırayım.
The hell was that?
İyi de bir şey diyeceğim. Şimdi biz bu araca bir şey koyuyoruz. Bu kadar Arasaka dünyanın lideri. Her şeye sahip. Hani giriyoruz, adamlarını öldürüyoruz, ortalığa bırakıyoruz. Anlamıyorlar mı? Nasıl bir şey yapay zeka lan bu? Ben bile anlardım anasını satayım ki ben daha rahat anlarım. Dur şu adamı lootlayayım da. Ya çok fazla eşya taşıyorsun ne abicim ya. Envantere gel, çantaya gel. Atalım 2-3 silah. At şunları. Çok da ihtiyacımız yok zaten, kullanmıyoruz. Ne güzel satacak para kazanacaktık be. Tamam. Aynen abi, şapur şupur koşayım da bütün herkes benim burada olduğumu bilsin, öğrensin, duysun. Orayı kapattık. Aha şurada bir tane keskin nişancı var. Şimdi o adam şuradan ne oluyor lan?
Şöyle yakından götüm götüm ilerleyelim. Sonra ne yapacağım? Şuna yapacağım. Heh, ona doğru. Önüne geçecek. Önüne geçmeden önce yakalamam lazım. Aga siktir et, siktir et. Siber donanım hazır. Nereden devam etmeliyiz? Oradan gidilmez. O adam dikkatini dağıtamıyoruz. Dağılan dikkatse. Abi ne oldu da canın azaldı anasını satayım. Lütfen fark etme be. Dikkati dağıtacak bir şey de yok. Çünkü çok uzakta. Ama bunu öldürdüğüm an yukarıdaki fark edecek. Şu aralığa sokarım. Bu da anasını satayım öyle bir şey ki tutulmuyor herif. Orada bir tane daha var. Altta, üstte keskin, altta, üstte, aynen. Altta keskin nişancı var kardeşim. Aynen benim. Aynen öyle. Oğlum bir anda aniden hızlanma, korkuyorum la. Şimdi şu keskin nişancı bizim gidişatımızdaki yerde. Şimdi ileridekine, daha ileridekine. Ananı avradını. Dur şurada bir de kamera varmış. Ardından gel şurayı dikkatini dağıt en uzaktakine. Oh. Aldık. Aldık adamı, vallahi aldık. Az daha yakalanıyorduk. Ödüm bokuma karışıyordu. Hop. Güle güle. Seni aldık. Şimdi 50 metre hemen karşımıza. Çoğu adamı işaretledik. Varsa orada 2 tane, 2-3 tane adam vardır. Bence o da var. Varmış. Anasını satayım. Nereden? Kim gördü? Ha, o görmüş. Şimdi sen Japonas. Senin ben dikkatini neyle dağıtabilirim ve nereye yönlendirebilirim? Sen gel buraya. Ben arkadan alalım.
Suspicious activity.
Bence de bir tık öyle oluyor. Anasını satayım, dümdüz herifin üzerine geldik. Ya of.
You fucking gonk!
Nasıl gördün ki beni?
Neyse çok uğraşmadan girelim içeri. Gir içeri, gir içeri, gir içeri. Bağlan, çabuk bağlan. Bağlan, tamam mı? Yükleniyor mu? Bence görev esnasında vurmazlar.
Hotel to do with as we please. You can fly to Tokyo if you want.
Haha, I just may do that.
Tamam, oha giderken.
Good work. Now it is my turn.
Jesus Christ!
Can you see? Terrible chaos.
Oğlum hepsini ortadan kaldırıyorum.
Even the roof is slow. V, the roof! That is your way out.
Dur abi yanıyorum yanıyorum, bir dur bir yanıyorum.
There are buildings around. Smaller ones. Use them to come down. V, you must hurry. An Arasaka AV approaches.
Arasaka varıcım geliyor. Abi. Abi aç benim yolu, ben gidiyorum. Aç benim yolu, aç benim yolu. Oğlum aç benim yolu. Tamam.
Fucking worked.
Excellent work, V.
İşe yaradı. Aferin bir.
Okay, what now?
Şimdi ne yapıyoruz? Beni al.
Now we retreat into the shadows and arm ourselves with patience.
Sabırla mı bekliyoruz?
I will contact you before the parade. Until then, try not to get into any more trouble.
Abi beni almıyor musun?
As if I wasn't in enough already.
Bölge tamamen halka açık mı? Oğlum hala fabrikanın içerisindeyim la. Atlasam ölür müyüm? Ölmüyorum. Herhalde fabrikadan çıktım ha. Şapel'e git. Şapel'de ne işimiz var? Risk almak yok. Şapel görevi neymiş? Bir dakika. Şapel. Risk almak yok. Ha. Arkadaşlar görevin sonuna geldik. Videoyu ben o zaman bir noktalayayım. Kendinize bakın. Videoyu like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Hadi gittim ben.